O zaman ne diyoruz çamaşır suyuna? Bazdır. Peki. Şimdi krem deterjanı koyalım. Kırmızı turnusol kağıdını biraz şey yapsanıza, yüzeyini açsanıza.
Zehra.
Göremiyoruz deterjandan.
Mavi.
Evet, mavi oldu. O zaman bu da nedir? Baz. Baziktir değil mi? Peki maviye etki edecek mi? Hayır.
Aynı kaldı.
Bazılar mavi turnusol kağıdını değiştirmez. Kırmızı turnusol kağıdını ne yapardı?
Değiştirir.
Maviye çevirirdi.
Yapanlar kırmızı.
Devam edelim. Bu ne? Limon suyu mu?
Evet. Değiştirmedi hocam.
Kırmızıya değiştirmedi. Maviye getirin bakalım. Demek ki bu baz değilmiş. Acaba asit mi, nötr mü?
Aa, hocam. Çok değişti.
Evet, asit. Güçlü bir asit değil mi?
Çekil hocam.
Peki anne kızartır asitti. Evet, domatese bakalım.
Biraz daha.
Oo. Hmm. Kırmızı turnusol kağıdına etki etmedi. Maviye batıralım.
Kırmızıya döndü.
Hmm. Evet, kırmızıya dönüştürdü. Bu da asitmiş domates suyu. Bu ne?
E, turşu suyu.
Turşu suyu. Buna etki etti mi? Hayır. Mavi turnusol kağıda bakıyoruz.
Etti kırmızıya.
Kırmızıya çevirdi.